Habertürk nokta com'dan merhabalar. Ee, bu akşam İstanbul'da Dünya Kupası elemelerinde A Milli Takımımız Letonya ile karşı karşıya geldi. Yine bol gollü bir maç oldu. Ee, ama ikinci yarıda yüzümüz ne yazık ki pek gülmedi. Ayrıntıları Atatürk Olimpiyat Stadı'nda maçı izleyen Habertürk nokta com editörü Erdem, Erdem Akbaş anlatacak. Evet Erdem, izlenimlerin neler?
Merhaba Helin. Öncelikle çok güzel başlayan bir geceyi güzel sonuçlandıramadık. Tabii ki bunun üzüntüsü içindeyiz. Ee, elemelere çok güzel başladık aslında. Önce Hollanda, sonra Norveç karşısında alınan e, galibiyetler ve güçlü rakipler karşısında alınan iyi oyunla gelen galibiyet bizi çok sevindirmişti. Gelecek adına hala çok umutluyuz. Tabii Letonya karşısında maça çok iyi başladık. Ee, ilk üç maçta da, yani oynadığımız üç maçta da ilk on beş dakikada goller bulduk. Bu çok önemli. Ee, bugün de golü erken bulduk. İkinci golü de bir nebze erken yakaladık ama devamını getiremedik. Tabii Letonya bizim kabusumuz. <laughs> Tarihte Letonya'ya karşı galibiyetimiz yok ve e, ne zaman rakibimiz Letonya olsa işler sonunda böyle e, bizi mutlu etmeyecek şekilde bitiyor. beş maçta Letonya'ya karşı hiç galibiyet alamamamız bence bizle değil Letonya ile alakalı bir durum gibi. Bazı takımlara, bazı takımlar iyi gelmez. E, Letonya da o rakiplerden biri. Umarım ilerleyen yıllarda bir daha Letonya ile karşılaşmayız. Bugün milli takım diğer maçlara oranla rehavet demek doğru olur mu bilmiyorum ama ikinci yarıda ben birazcık oyundan kopuşlar gözlemledim. Onun etkisi vardı. Skor üstünlüğümüzü koruyamadık. Erken bulduğumuz gollere rağmen koruyamadık. Dikkat çeken bir önemli istatistikte vurduğumuz gol oluyor. Yani Hollanda maçında beş isabetli şutta dört gol, Norveç maçında üç isabetli şutta üç gol. Letonya'ya karşı da isabetli şutlarımız gol oldu ama dediğimiz gibi kaleyi kapatamadık. Çok önemli eksiklerimiz de var tabii. Bu da bir etken. Ee, bu da sonucu etki etti. Ama Dünya Kupası elemeleri yolunda üç maçta alınan yedi puan ve Hollanda ve Norveç'e karşı aldığımız özellikle altı puan çok çok önemli. Ee, gelecek adına tabii ki de umutluyuz. Uzun bir süre takım maç oynamayacak. Ee, Avrupa Şampiyonası var önümüzde. Yani on bir Haziran'da Türkiye-İtalya maçı gözüküyor. Tabii ki pandemi izin verir, koşullar nasıl olur bilmiyoruz ama ama bu süreçte bu süreçte hazırlık maçları takvime göre olacaktır. E, takım gayet iyi başladı. Gayet umutluyuz milli takımdan, bu jenerasyondan. Zaten uzun süredir bir arada oynayan oyuncular.
Altın jenerasyon demek için erken ama güzel işler yapacağını tüm Türkiye'de düşünüyor, bizler de düşünüyoruz.
Hı hı.
Bugün skora aldanmamak lazım. Skor üç üç ama e, oyunlanan oyun Hollanda ve Norveç maçlarındaki oyunu bugün de sergiledik. Yani bir oyun oyun karakterimiz var. Her şeyden önemlisi bu.
Hı hı.
Ee, Norveç maçında özellikle savunmada çok güzel işler yapmıştık. Haaland'ın pas Haaland yolları hareket öylesine etkili iki forvet olan Norveç'e karşı e, güzel bir savunma oyunu sergilemiştik. Ama bugün Letonya'ya karşı tam zıttı bir görüntü vardı. Bunu neye bağlarız? Rehavete bağlayabiliriz, yorgunluğa bağlayabiliriz. Ee, tabii keşke bir de taraftar olsa diyoruz buranın atmosferinde. Gerçekten olimpiyatın e, zemin olarak, e, görüntü olarak çok güzel gözüküyor. Keşke bir de taraftar olsa da milli takım belki bugün burada Letonya kabusunu son verebilirdi. Ee, güzel bir geceydi. Yani son beş yılda hiçbir takım, resmi maçlarda hiçbir takıma karşı birden fazla gol atamayan, gol atamayan e, Letonya'dan <laughs> üç gol yedik. Yani bunu Letonya'ya bağlıyoruz o yüzden. Milli takımımızın bence sonraki maçlarda e, bunları da aşacağızdır. E, sonuç olarak e, savunma olarak biz e, özellikle savunmadaki oyuncularımızla ön plana çıktık.
Hı hı.
Ozan'dır, Merih'tir, Çağlar'dır. Bunlar çok önemli kulüplerde oynuyor. Dediğim gibi bugünkü skor aldatmamalı. E, milli takım üç maçta alınan yedi puan. Keşke dokuz puan olsaydı.
Keşke.
dokuz puan olsaydı şampiyonaya kadar, hatta Eylül'de oynayacağımız o Dünya Kupası eleme maçına kadar e, çok rahat bir süreç bizi bekliyordu. Ama yine de rahat olmamak gerek. Tabii Şenol Hoca zaten rahatlığı seven bir hoca da değil. Her zaman e, disiplinli bir hoca. E, o yüzden milli takımı yani üç üçe rağmen tebrik etmek lazım. E, Letonya kabusu diyoruz bu gecenin adına. Umarım ilerleyen maçlarda milli takım galibiyetlerine devam eder ve biz de e, galibiyetlerle alakalı yayınlarımızı yapmayı sürdürürüz dedik. Olimpiyattan aktaracaklarımız bu kadar.
Erdem, katkıların için teşekkürler. Çok sağ ol. Ee, evet sevgili izleyiciler, bu akşamlık bizden bu kadar. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.